Değerli hastalarımız, sevgili annelerimiz ve anne adaylarımız, bugün sizin için kısa bir video hazırladık Lina Kadınsağlığı Merkezi olarak. Ben kadın doğum doktoru Doktor Hatice Işık, yanımda çocuk doktoru uzmanımız Melek Hanım var.
Merhabalar.
Onunla birlikte özellikle bugünkü konumuzu koronavirüs salgını üzerinde durmak istedik. Evet, çok fazla şey dinledik, çok fazla konuşma yaptık. Belki bu, bu konuda video da çektik ama altı ay geçti, biraz böyle gevşemeler oldu. Özellikle son zamanlarda, son bir buçuk aydır da Sağlık Bakanlığımızın dediği gibi sayılar çok fazla artmaya başladı. Biz de hatırlatmalarımızı tekrar yapmak istedik. Özellikle annelerimiz ve lohusalarımız için. Yani ben kendi adıma şimdi gebelerimiz için önerilerimi söyleyeceğim. Daha sonra sözü Melek Hocam'a vereceğim. Melek Hocam da lohusa annelerimiz için ve bebekleri için, yeni doğanlar için önerilerini söyleyecek. Biz gebe annelerimiz için maksimum koruma istiyoruz. Özellikle her zaman söylüyoruz ama tekrar hatırlatma. Toplu alanlara gitmeyelim. Yani şu anda olan düğün, yemek, toplu yemekler, asker uğurlamaları, işte sünnet düğünleri vesaire gibi toplu alanlara kesinlikle gitmenizi önermiyoruz. Maskeli dahi olsa. Normal zamanda maskenizi mutlaka takın. Evet, şu anda benim maskem yok ama sırf size sesimi duyurabilmek için takmadım. Yoksa sosyal mesafemizi koruyoruz. Normalde yirmi dört saat maskeliyiz. Siz her zaman maskenizi mutlaka takın ve so- sosyal mesafenizi koruyun. Bunun dışında yakında grip sezonu geliyor. Grip sezonu öncesi mutlaka grip aşınızı vurunun. Gebelerimize hiçbir zararı yok. Grip aşısı vurulmalarını öneriyoruz. Ve maksimum düzeyde takviye ürünler ve doğal beslenme. Bu takviye ürünlerden de özellikle önerdiğimiz propolis gibi takviye ürünü, D vitamini ve balık yağı. Balık yağının çok fazla olduğu, D vitamini ve balık yağının çok fazla olduğu balık tükenmesini, tüketilmesini de özellikle size öneriyoruz. Beslenmenize mutlaka dikkat edin, öğün atlamayın ve bol bol sıvı alın diyorum. Özellikle şimdi Melek Hocam da lohusa ve yeni doğanı olan, özellikle yeni lohusa annelerimiz için önerilerini söyleyecek.
Ee, teşekkür ederim Hatice Hocam. Yani gerçekten e, hiç bilmediğimiz bir virüsle karşı karşıyayız. Bu salgın bitecek, evet bir gün bitecek ama şu an kesinlikle rehavet zamanı değil.
E, rakamlar kötü. Kendimizi korumalıyız. Ee, özellikle gebelerimiz, e, anne adaylarımız, annelerimiz, küçük bebeği olanlar, çocuklar, yani kesinlikle gerekmedikçe aynı şekilde hala dışarı çıkmıyoruz lütfen. Çünkü toplu organizasyonlara katılmıyoruz çünkü virüs çok yayıldı ve rakamlar çok kötü. Ee, biz kendimizi korumamız lazım. Sosyal mesafeye dikkat etmemiz lazım. Hatice Hocam'ın dediği gibi kalabalık işte düğündür, asker uğurlamalarıdır, e, cenazeler, yani katılmayacağız böyle yerlere. Hani kim darılırsa darılsın. Kendinizi ve çocuğunuzu düşünün. Bu zaman o zaman. Bu salgın evet bir gün bitecek. E, fakat o zamana kadar biraz daha sabırlı olmamız gerekiyor. E, özellikle gebelerimiz, yani hani e, bu virüsü dediğim gibi yeni bir virüs ve biz çok tanımıyoruz. Uzun dönem e, etkilerini de çok bilmiyoruz. E, ve hani e, sizin gebeliğinizin başında geçireceğiniz bir koronavirüsün sonrasında bebeğinizde neler yapabileceğini şu an çok bilmiyoruz açıkçası. O yüzden mümkün olduğunca hiçbir geçirmemeye çalışın ve kendinizi koruyun, kollayın. Ee, özellikle doğum sırasında hastanede kesinlikle ziyaretçi kabul etmeyin. Eve gittiğinizde kesinlikle ziyaretçi kabul etmeyin. Siz ve size bakacak anneniz, kayınvalideniz, primer yakınlarınız dışında eve kimseyi kabul etmeyin.
Bu konu çok önemli değil mi Melek Hocam?
Evet.
Yani mesela hastalarımız önceden e, çok güzel e, partiler yapıyordu. Kırkın çıkma partisi gibi, işte e, diş partisi gibi vesaire.
Evet.
Bu konu e, hani hatırlattığınız çok iyi oldu gerçekten de. Hani e, bu partilere birazcık ara vermenizi istiyoruz. Veya kendi aranızda, yani sadece anne baba arasında yapın.
Evet, birazcık sabır. Hı hı.
Yani kendi anne baba çocuk, yani üç kişiden ibaret. E, bu partileri lütfen e, yapmayın ve ziyaretçi lütfen kabul etmeyin eve. Çok çok önemli bebeğin, yeni doğanın sağlığı için.
Evet, çünkü dediğim gibi hani evet çocuklarda çok hani sıkıntılı vakalar görmedik ama görülen vakalar da var. Ve hani bu virüsün daha neler yapabileceğini çok da bilmiyoruz. Biz olabildiğince hem kendimizi hem de bebeğimizi korumamız lazım.
Hı hı.
Dediğim gibi Hatice Hocam'ın da dediği gibi kesinlikle toplu organizasyonların hiçbirine katılmıyoruz. Yani kim küsse, kim darılır hiç umurunuzda olmasın. Lütfen sadece kendinizi ve çocuğunuzu düşünün bu dönemde.
Burada annenin sağlığı daha önemli değil mi hocam?
Evet, evet.
Yani e, evet.
Yani e, siz iyi olursanız çünkü bebek de iyi olur. E, siz herhangi bir tedavi alırken ya da e, bu virüsü bir şekilde kaptığınızda sonuçta aynı ortamda ol, olacağınız için muhtemelen bebeğiniz ve çocuğunuz da etkilenecek yani. E, siz kendinizi korumaya çalışın. E, dediğim gibi ek bir takviye bebeklere biz mümkün olduğunca vermiyoruz zaten ama annenin bağışıklık sistemini güçlendirmesi için kullanabiliriz. Anneye D vitamini kullanılmasını zaten öneriyoruz dediğimiz gibi. Bebeklere de mutlaka D vitamini kullanılmasını öneriyoruz. Bunlar bağışıklık sistemimizi güçlendiren şeyler. Önümüzde bir de influenza dediğimiz, yani domuz gribi salgını var. Ee, yani Ekim ayından sonra bu vakaları da görmeye başlayacağız ve hani klinikleri neredeyse aynı. Ee, o yüzden çok ayıramayacağız. Bağışıklık sistemimiz zayıflayacak, grip geçireceğiz. Koronavirüse daha fazla yakalanacağız. Bu yüzden hocamın da dediği gibi gebelerimiz e, ve çocuklarımız için ben de mutlaka grip aşısı yaptırmanızı öneriyorum. E, bu dönemde hani e,
Probiyotik hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? Probiyotik de al, alsınlar mı özellikle annelerimiz ve e, lohusa?
yani e, özellikle hani bağırsak problemleri olanlar e, da ben öneriyorum.
Hı hı.
E, bebeklerin e, evet bebeklerimiz için de yani tamamen anne sütüyle alan bebeklere ek bir şey vermiyoruz ilk altı ay.
Bağışıklık sistemini de hani güçlendiriyor. Evet. Evet.
Ama onun dışında gerekli durumlarda mesela çok gazlı bebeklerde falan probiyotik takviyeleri evet yapıyoruz.
Biz de gebelerimize probiyotik takviyesi yapıyoruz. Bu hem e, kabızlık sorunlarını çözüyor, e, hem de e, enfeksiyonlara karşı güçlü tutuyor e, gebelerimizi e, ve lohusa annelerimizi.
Hı hı.
E, kefir, doğal kefir yapabiliyorsanız, bulabiliyorsanız doğal kefir için, e, doğal kefir yiyin. Yoğurt bol bol tüketin. Ama eğer onlar yoksa e, ağızdan alınan probiyotiklerimiz de var. E, onlardan da almalarınızı tavsiye ediyoruz.
Zaten annenin bağışıklık sistemi o güçlü olunca özellikle ilk altı ay sadece anne sütüyle beslenen bebeklerde bebeğin bütün ihtiyacı anne tarafından da karşılanıyor.
Evet.
Evet.
Evet, evet gerçekten e, çok önemli. Lütfen e, kendinize dikkat edin, bebeğinize de dikkat edin ve e, kimseyi yaklaştırmayın bebeğinize ve kendinize. E, çok çok önemli. Eğer yakınlarınızda mutlaka birisi olacaktır. Hani gidişat öyle gibi görünüyor. Eğer olursa da e, lütfen e, izole edin, uzak durmaya çalışın. E, bu konuya çok dikkat etmenizi istiyoruz. E, sağlıcakla kalın.
Evet, sağlıklı günler diliyorum.
E, hepinize iyi günler diliyoruz. İyi günler.